Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan. Aslında bugün yirmi üç Nisan değil ama e, bu videoyu yüklediğimde yirmi üç Nisan olacaktır eminim. E, her gün artık video atacağım videomdan sonra e, az video attım. E, çünkü çekil, ben biliyorsunuz bir çekiliş başlattım. Çekilişi e, katılanları beklediğim için aslında video atmayacaktım ama yirmi üç Nisan olduğu için e, yarın yirmi üç Nisan olduğu için ama siz e, bugün olarak yirmi üç Nisan'da izleyeceksiniz. Olduğu için yirmi üç Nisan'da olduğu için e, ben de ne yapacağım? Tabii ki de yirmi üç Nisan hazırlığı yapacağım. E, o yüzden yanımda tripodum var. Tripodu koyacağım ve ve hazırlığımızı yapacağız. Ee, ben çok bir şey bilmiyorum. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum. Ama yapmayı deneyeceğiz. Evet. Şimdi tripoda geçelim. Geçemiyoruz. Evet arkadaşlar, annem telefonla konuşuyor. Yanlardan sesler gelebilir. Özür dilerim. Şu anda kağıdı görüyor musunuz? Şu anda ben tripodu yerleştirmek için o kadar uğraştım ki. Anlatamam. Şimdi e, bir bayrak çizmeyi düşünüyorum ve bunu kesip şey yapıştıracağım. Aslında bayrağım var ama e, büyük bayrağım var. Büyük bayrağımı daha sonra asacağım. O yüzden şimdi görüyor musunuz? Gördüğünüz <laughs> haber verin. Ben bakacağım. Şimdi. Evet, görüyorsunuz. Benim eski Defne T V kanalımda resim çizme videoları vardı. Evet. Annemle konuşuyor, kusura bakmayınız. Yani <laughs> yıldız çok kötü oldu. Ay da aslında kötü oldu. Ee, şimdi ben şuradan silgimi alayım. Görüyor musun? Yalnız durun, görüyorsunuz, tamam. Şimdi sileyim. Sileyim de gerçekten çok siliyormuş. Hiç silmedi. Aynı duruyor. Evet. Yani yıldızımız küçük oldu ayımıza göre. Yıldız bu sefer güzel yaptım ama ay çok büyük kaldı. Ya da böyle kalsın mı? Yani çirkin gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Siz görüyor musunuz? Tamam.
Tamam. Buraya böyle yazdım. Şimdi buraya yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun yazacağım. Görüyor musunuz ya? Çok stresliyim şu an. Durun bir dakika. Tamam. Beni de mi görüyorsunuz? Yok. Yok görmüyorsunuz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik. Evet. Arkadaşlar bunu cama asmamaya... Ay siz görmüyor muydunuz? Ah. Ha tamam, algıladı, tamam. Görmüyorsunuz, çok özür dilerim. Ben zaten bakacağım. Ee, bunu evde bir yere yapıştıracağım. Çünkü yani cama yapıştırırsam kötü durur. Zaten uzaktan okunmaz. O yüzden şey yapıştıracağım eve. Evi de süsleyeceğim. Ev için süslemelerim var mı? Aslında çok yok. Ama ben kendi kendime bir şeyler yapacağımı düşünüyorum. Nasıl yapalım arkadaşlar sizce? Ee, şimdi yani bu sessiz bir video olacak. Ee, çünkü e, bizim ev aşırı sessiz. Zaten geç saat olduğu için gürültü de yok. Tam bana göre çünkü. Neyse söylemeyeyim. Ee, şey e, ben şimdi süslemeleri yapacağım. Şunları falan, bunları boyayacağım. Bunları boyayacağım. Sonra size geri dönüyorum. Bay bay. Yani size bay bay. Siz hemen, yani bana bay bay. Siz hemen göreceksiniz ama bana bay bay. Evet.
Şu anda yap dediğim şey yaptım. Ama e, Türk bayrağı o kadar kötü oldu ki, o kadar kötü yaptım. Ben size göstermek bile istemiyorum. Çok kötü oldu. E, o yüzden sadece bunu kestim. Ve el ele tutuşan çocuklar yapacağım. Umarım başarabilirim. Evet, başlıyorum. Yani ben hızlandıramıyorum. Hızlandıramıyorum. Çok kötü. Evet, şimdi atalım. Evet. Buraya el ele tutuşan çocuklar çizeceğim. Hadi. Arkadaşlar dediğim çocukları yaptım. Ee, güzel boyamadım çünkü bir çocuk gibi, yani gerçekten bir küçük bir çocuk gibi boyamasını, boyanmasını istedim. O yüzden çok özenli boyamadım. Böyleler. Şimdi bunları odaya yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi henüz şu iki şeyimiz var. Ama ben bunlardan bir sürü bir sürü yapacağım. Hmm, o yüzden yani uğraş, uğra şimdi sizin yanında yapmayacağım ki canınız sıkılmasın. Şimdi bunu nereye assam? Bunu şuraya asayım. Mesela mantım da yanımda. Evet. Yaptım. Gördüğünüz gibi. Yapıştırdım. Tabii ben daha bayraklar falan da yapıştıracağım. Mesela şu buraya bir bayrak asacağız. Ama ben şu ana kadar size yapacaklarımı göstereceğim. Mesela bundan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yazdım. Diğerinde mesela Çocuk Bayramımız kutlu olsun yirmi üç Nisan falan filan diye her tarafa yapıştıracağım. Bu çocuklardan da bir sürü bir sürü yapıp bayramımız kutlu olsun yirmi üç Nisan falan filan diye her tarafa yapıştıracağım. Bu çocuklardan da bir sürü bir sürü yapıp etrafı şenlendireceğim. Tabii siz bunu göremeyeceksiniz çünkü çok uzun olur. Saat de geç oldu. Uğraşıyorum ben. Şimdi benim boyumun yetiştiği kadar şöyle böyle gidecek.
Ayakları havada olmasını istemiyorum. O yüzden ayaklarını da bir tane bant yapıştırıyorum. Evet. Güzel oldu bence. Şu ana kadar bu ev şu var. Bir de büyük bir bayrak var. Ee, onu daha sonra takacağız. Tabii siz bunu göremeyeceksiniz. Şimdiden yirmi beş Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Aslında yarın ama yarın yüklen yarın izleyeceğiniz için bunun montajı falan da var. Yarın izleyeceğiniz için siz yirmi üç Nisan'da izlemiş olacaksınız. Ama ben yirmi iki Nisan'da çekiyorum.